Saldırılarını ve buna karşı alınan önlemleri konuşmayı sürdürüyoruz. AKParti Ankara Milletvekili Sayın Ahmet Gündoğdu konuğumuz. Efendim yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar.
Şimdi Sayın Gündoğdu, ben çözüm süreci döneminde sizin başında bulunduğunuz memur sen olarak ne kadar çaba sarf ettiğinizin canlı tanığıyım.
Eyvallah.
Birçok kez de yayın yaptık, bölgeye gittiniz ve hep şunu söylediniz. Aman ha kardeşlik halel görmesin. Gidecek bir başka yerimiz yok, bu ülke hepimizin.
Evet.
Ama şimdi geldiğimiz noktada artık çözüm sürecinin aktörleri durumundaki kimseler bulundukları konum itibariyle bu işin artık sürdürülebilirliği yok. Ne oldu da böyle oldu? Niye bu böyle bir noktaya geldik Sayın Gündoğdu?
Teşekkür ediyorum. Sayın Cumhurbaşkanımız, o günkü Başbakanımız, devlet, millet, hükümet 30 yıllık kangren olmuş bir sorunu bitirmek için, bataklığı kurutmak için adım atmıştı. Bunun Doğu ve Güneydoğu halkı için, oradaki kardeşlerimiz için dışlanmışlık, ötekilik diye bir tanımı vardı. HDP ve HDP'nin yanaşması olduğu terör örgütlerinin de KCK, PYD, PKK, işte biz neden silaha sarılıyoruz biliyor musunuz? Biz işte Kürtler adam yerine koyulmuyor da, dün Türklük adına JITEM şunu yaptı da, İttihat Terakki bunu yaptı da, darbeciler şunu yaptı da, yüzlerce Diyarbakır cezaevi örneklerinden birçoğu da haklı olan, yani Kürt olduğu için, Kürdüm dediği için, ana dilde savunma hakkı olmadığı için onlarca gerekçeyle bir tablo vardı. Bu tabloda slogan eşit yurttaşlık, bunu elde edebilmek için anaların ağlamaması, anaları ağlatmamak, gözyaşının rengi bir, silahların bırakılması ve teröre bulaşmış olanların defolup gitmesi, teröre bulaşmamış olanların da ovaya inip siyaset yapması.
Evet.
Burada marifet iltifat dengesinde devletin, hükümetin, meclisin yapması gereken berikilik adına, eşit yurttaşlık adına adımlar vardı. Bunlar %90 boyutta atıldı. Yani bir Kürt dedenin, ninenin Türkçe hiç bilmiyorsa, trafik kazasına bulaşmış oğluyla karakolda onu ziyarete geldiğinde bile Kürtçe konuşmasının yasak olduğu, Kürt kimliğinin yasak olduğu, mahkemede en iyi kendini savunacağı ana dilinin yasak olduğu gibi tablolar Allah'a hamdolsun tarih oldu. Bu marifet iltifat dengesi dediğim şeyde sürecin Siyasi görüntüdeki aktörü HDP, o günkü adı BDP ve hani birisi birini kaçırmışsa kaçıran fidyeciyle konuşulur ve o terör örgütleriyle önce MİT sonra HDP heyetleri gönderilerek görüşmede bu adımlar atıldıkça silahın da bırakılması kararı vardı. 6-7-8 Ekim olayları olmazdan önce Sayın Başbakanımızla daha sonra yaptığımız Dolmabahçe'deki 11 saatlik toplantıda gördüğümüz bir şey, silah bırakma kararı alınmış ama Kobani istismarı ile kendinden olmayan Kürtleri öldüren, yok eden, ölümüne göz yuman, kurban eti dağıtan Yasin'e bile tahammül edemeyen bir tablo büyük bir iş kazasıydı süreçte. Ama öbür taraftan da silahların bırakılmadığı ama sustuğu için doğal bir rahatlama getiren, 3 yıldır şehit cenazesinin gelmediği, ya silahlar sustu inşallah bırakılır da denilen bir tablo.
Evet. Hepimizin öyle bir beklentisi vardı.
Evet, ayırt etmek lazım kamuoyuna.
Evet, evet.
Silahlar susmuştu ama bırakılmamıştı. Bırakılmayan silahlar milleti tehdit olarak duruyordu. HDP adına, PKK adına, KCK adına, İmralı adına, Kandil adına orada HDP'ye boyun eğmeyen Kürtlere baskı unsuru olarak duruyordu. O HDP'nin sözde kahraman milletvekilleri de o teröristleri kucaklayarak aklı sıra heriflik satıyorlardı. Ama bu da bir arızi durumdur. 6-7-8 Ekim iş kazasıdır. Bu artık tekrarı olmamalı. Bundan ders çıkarılmalı. Silahlar gömülmeli demiştik. Ama 11 Ekim'de KCK'nın tek taraflı ateşkesi ilanını bozuyorum demesiyle başlayan terbiye dışı, edep dışı, Kürtleri de Türkleri de tehdit eden o kararı artık Mehmetçiğimizi şehit etme, polisimizi, askerimizi, sağlık çalışanlarını kaçırma, trafik kazası var diye kazaya yardım için gelen trafik polisini kaçırma, barajdaki araçları yakma, yolda tırları durdurma ki zaten sabrımızı zorlayan kimlik sorma gibi sanki bir paralel devlet varmış gibi yaklaşımlar vardı ama bunlar bugün biter, yarın biter. Artık gelinen nokta, biz dün derin devlete karşıydık. Devletin milleti olmaz diyorduk. Milletin devleti olur diyorduk. Şimdi de milletin devletinin tehdit edilmesine göz yumulmaz.
Peki Sayın Gündoğdu, şimdi yani PKK işte harekete geçti ama işte DAEŞ de geçti. Bununla birlikte adını hani anmakta hiçbir asla anlam yok. Yani aparatları diyelim, marjinal örgütler, aparatlar. Şimdi bunların hepsinin böyle bir anda harekete geçmesi, peş peşe eylemler yapması falan. Sayın Davutoğlu dedi ki ya bir koordineli, sistematik ve paslaşarak.
Tek elden. Ya burada hedef hem çözüm sürecini bitirmek hem Türkiye'yi raydan çıkarmak. Galiba parçalı bir okuma yetmiyor. Yani ne oluyor? Niye bu kadar peş peşe arka arka 7 Haziran sonrası hani meşhur tabir Sayın Ecevit'in tabiri birden düğmeye bastılar diye. Yani ne oluyor?
Ben Türkiye'nin millet ve ümmet bilinci doğrultusundaki yolculuğuna tahammül edemeyen uluslararası güçlerin ulusal maşalarla işbirliği yaptığını, paraleli, dikeyi, yatayı, 7 Haziran seçimlerini de bunu hayata geçirmek için tarihi bir fırsat gördüklerini, bunun birinci ayağı Gezi'dir, ikincisi 17-25 Aralık'tır, üçüncüsü 6-7-8 Ekim'dir, dördüncüsü 7 Haziran seçimleridir. Ne demek istiyorum? 7 Haziran seçimleri öncesinde HDP Genel Başkanı'na ve onun orkestrasına işte Müslümanlar için Kabe neyse bizim için Taksim odur cümlelerini kurduranların, Kudüs'ü terörist devlet İsrail'e verdirenlerin, Papa'yı bile buna dahil ederek Türkler 1915'te Ermenilere soykırım yapmıştır deyip HDP'nin de onayladığı o tablonun 8 Haziran günü uluslararası arenada Selahaddin Eyyubi'yi durdurduk manşetiyle birlikte ele alınması gerektiğini düşünüyorum. Yani 7 Haziran öncesinde biz 3 tane siyasi partiyle mücadele ediyorduk. Ama karşımızda 3 siyasi parti değil, onların bizim canımızı yakmasıyla elde edilecek değersiz Türkiye hedefi bu sefer terör örgütleriyle ortaya koyuldu. Şimdi bunu test etmek için şuna bakmak lazım.
Yani kayıt dışı bir odaklar.
Evet, kayıt dışı odaklar, üst akıl, alt akıl, çukur akıl ne derseniz deyin.
Gördüğümüz değil, kayıt dışı. Evet.
Şimdi çok daha bariz görüyoruz. Esasen şu anda birlikte Türkiye'ye hedef alan 3 terör örgütü var. PKK, DHKPC ve IŞİD. Normalde HDP ve HDP'nin barajı aşmasına sevinip bayram edenlerin genel bir kanısı vardı. Bizim muhafazakar kimliğimizi terörist IŞİD'lilerle, terör örgütü IŞİD'le bağlantı kurarak, tırnak içerisinde söylüyorum, İslam'ın hiçbir terör örgütüne müsaade etmesi mümkün olamaz.
Evet, evet.
AK Parti'de dahil. Ama IŞİD'liler ideolojik olarak HDP'lilere daha yakın olan ama bizim vatandaşımız olan ve can güvenliğinden bu devletin sorumlu olduğu Suruç'taki katliamı yapıp biz IŞİD'in üzerine gidince IŞİD'den önce ses HDP'den çıktı. IŞİD'lilere dokunmayın. Yani ilahi hüküm, küfür tek millettir diyor. Burada Türkiye'yi yok etmek, Millet iradesine zarar vermek, yeniden Büyük Türkiye idealini engelleyerek sömürülen, IMF'ye mahkum olan, Avrupa'nın emrinden çıkmayan, yürüyüşünde Avrupalıların müsaade ettiği kadar yürüyebilen bir Türkiye özlemi var. Bunun esas
Siz bugün Meclis Genel Kurulu'nda ne bekliyorsunuz Sayın Gündoğdu? Bugün Meclis Genel Kurulu'ndaki görüşmede şimdi şöyle, AK Parti hani böylesi bir şeyde Sayın Davutoğlu söyledi. Yani eğer birileri 7 Haziran'dan sonra bir otorite, bir yönetim boşluğu doğduğunu düşünüyorsa fena halde yanılıyor. Böyle bir şey yok. Hükümet iş başında ve gereğini yapıyor. Fakat şöyle bir şey var. Özellikle toplamda Türkiye'ye hedef alan, bir ülkeye hedef alan durumlarda genelde bu siyaset üstü bir mesele olarak algılanır ve orada bir birlik mesajı, bir birlik fotoğrafı beklenir. Şimdi bugün Meclis Genel Kurulu'nda mesela o fotoğrafa diğer partiler girer mi? Ne bekliyoruz? Tamam, bilgilendireceksiniz ama.
Sayın Başbakanımızın terör örgütlerine karşı IŞİD, PKK, DAEŞ, KPC ortak bir deklarasyon imzalayalım yaklaşımına bir parti hariç diğerleri sıcak yaklaşmamıştı. Ama pazartesi günü Cumhurbaşkanımıza gittiğimiz ziyarette MHP'li arkadaşlarımız da vardı. Onlarla da istişare ettiğimizde teröristlere had bildirme, teröre müsaade etmeme ve terörün şımarık partisi HDP'nin bu şımarıklığına da müsaade etmemede bugün AK Parti ve MHP'nin daha bir aynı anlayışta olduğunu, olacağını düşünüyorum. O günkü arkadaşlarla istişaremizde bunu gördüm. CHP'nin de bu çağrıyı ilk yapan parti kendisi olduğuna göre çağrıda bulunduğu, meclis açılsın toplanalım dediği bir yerde teröre, teröriste ya da terörden nemalanan taşeronlara destek olacak bir yaklaşımda bulunmasını doğrusu beklemiyorum. Ama çok net bildiğim, iyi bildiğim bir şey var ki biraz önce Sayın Başbakanımızın da haykırdığı, biz ne millet iradesini ne devleti pazarlık konusu yapmayız.
Ha,
Ebedi kardeşliğimizden de taviz vermeyiz.
vermeyiz.
Türküyle, Kürdüyle, Alevisiyle, Sünnisiyle bu millet kardeştir. Ama Türklük üzerinden, Kürtlük üzerinden, Alevilik, Sünnilik üzerinden başkasına üstünlük sağlamaya taslayanların sırtımı PYD'ye, PKK'ya dayadım demesine de pabuç bırakmayız kararlılığımız devam ediyor. Burada şunu ortaya koymak lazım. Diyarbakır'da, Şırnak'ta, Van'da, Mardin'de, Trabzon'da, Edirne'de, Bursa'da, Ankara'da devlet olduğu gibi devlet olmalı. Ama devletin oluşu, Milli Birlik Projesi, Çözüm Süreci, Kardeş Projesi adına ne derseniz deyin, eşit yurttaşlık adına Yaptığımız ilerlemeye zarar vermemeli. Hatta bu yeni bir anayasayla, vatandaşlık tanımıyla 78 milyon herkes Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıdır diye bir üst kimlikle de daha ileriye götürülmeli.
Evet.
Şunu söylüyorum, güvenlik ve özgürlük dengesine dikkat etmek lazım. Güvenlik için özgürlüklerden taviz vermemeliyiz ama özgürlük taleplerimizdeki iyi niyetimizin istismar edilmesine, milletin canının yakılmasına da müsaade etmeyiz.
Peki.
Ben şehitlerimizin yakınlarını tebrik ediyorum. Allah şehitlerimize rahmet eylesin. Hem Gümüşhaneli polisimizin yakını, hem Muş'ta Malazgirt'te öldüren binbaşımızın yakınları öyle sağduyulu, öyle kardeşlik içeren mesajlar verdiler ki bu milletin mayasında İslam kardeşliği var, Çanakkale ruhu var.
Evet. Metanet ve
Bu mayayı ekşitmek isteyen terör örgütlerine ve terör örgütlerinden beslenen bu siyasi partiye de hak ettiği cezanın verilmesi lazım.
Sayın Ahmet Gündoğdu, çok çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun, kolaylıklar diliyorum.
İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun. Evet, saat 15'te Meclis Genel Kurulu toplanacak. Dediğimiz gibi tek başlık var. Terör başlığı, terörle mücadele noktasında AKParti hükümeti siyasi partileri bilgilendirecek. Partiler de kendi görüşlerini açıklayacak. Bundan sonraki yol haritası konusunda hükümet bilgilendirme yapacak ama toplamda Türkiye'nin yeni girdiği yeni bu durumda hem uluslararası hem de Türkiye içindeki bir takım saldırılara karşı aldığı tedbirleri siyasi partilerle paylaşacak. O bakımdan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden çıkacak mesaj, çıkacak bir birlik fotoğrafı önemli. Bunu konuşmayı sürdürüyoruz. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili, AKParti Amasya Milletvekili Profesör Doktor Sayın Naci Bostancı'yla. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkürler, iyi yayınlar.
Sağ olun. Şimdi önce işte DAEŞ, sonra peş peşe PKK'nın saldırıları, arkasına hava operasyonları falan. Ne oluyor 7 Haziran sonrası? Niye böyle bir durumla karşı karşıyayız? Birden bu saldırılar arttı.
Bizim tabii terörle ilişkili bir geçmişimiz var. Mücadele etme yaklaşımı, yöntemi, siyaseti olarak yaşadığımız coğrafyanın zorlukları bakımından PKK'yla uzun yıllara uzanan bir mücadele pratiğimiz var. 2013 yılında da geldiğimiz bir nokta vardı. Şimdi 2015 seçimlerinin ardından Türkiye yeniden terörün meydan okumasıyla karşı karşıya kaldı ve buna da mukabele etti. Devletler terör örgütlerinin bu tür meydan okumalarına karşı mutlak surette güçleri marifetiyle mukabele ederler. Bunun başka bir yolu yok.
Ancak DAEŞ, PKK, DHKPC bu tür örgütlerin bir bakıma yeniden kendilerine Türkiye coğrafyasında alan buldukları zannını doğuran biraz da Suriye'de yaşanan gelişmeler, oradaki bu kesimlerin de sosyolojik olarak yaslandıkları fay hatlarının, sosyal hikayenin bu tür bir çatışmayı teşvik edici bir istikamette ilerlemesi. Öyle bir coğrafyadayız ki sınırlarınızın bu tarafında huzur içinde olmanız mümkün değil, eğer öbür tarafta huzur yoksa. O yüzden Orta Doğu'ya bakarken sınırların bu tarafını da o tarafını da hesaba katan ve istikrar ve barış ve çözüm sağlanacak ise, ortak bir çatı oluşturulacak ise bütün coğrafyayı, oradaki insanları hesaba katan bir yaklaşımla davranmak lazım. Çünkü içeridekiler aynı zamanda dışarıdakilerle bağlantıları olan insanlar ve dışarıda yaşanan bir takım gelişmeler içeriye bir maliyet olarak yansıyabiliyor. Mesele şu, biz gerçekten zor bir coğrafyadayız. Çok geniş bir perspektiften bakarsak Orta Doğu coğrafyası yahut da çok daha genel olarak bizim de parçası olduğumuz geniş bir alan. Burada geçmiş asırlarda daha çok Doğu despotizmi dedikleri bir yapı egemen oldu. Doğu despotizminin modern versiyonları da Irak'ta, Suriye'de ve bugün Mısır'da karşımıza çıkıyor. Başka ülkelerde de, Libya'da, Tunus'ta da karşımıza çıkmıştı. Doğu despotizmi esasen bu coğrafyadaki sosyal gelişmişliğin mevcut insan haritasına onların ait oldukları modern hayat içerisinde yeniden üretilmiş kabilelere ve aşiretlere, kabile aşiret derken geleneksel aşiretleri kastetmiyorum. Siyasal grupların da bir tür kabile ve aşiret niteliği kazandıklarına dikkat çekerek söylüyorum. Bunlara karşı toplumu bir arada tutmanın en iptidai yöntemi olarak Doğu despotizmi öne çıkıyor. Eğer siz kimlik ve inanç eksenli yeniden kabileleşme diyebileceğim türden yapılar marifetiyle bir mücadele pratiğinin içine girerseniz ortak çatıyı sağlayabilmek ve farklı kesimdeki insanları bir arada tutmak için bir tür despotizm gerekir, sopa gerekir. Türkiye'nin böyle bir sopa kullanması mümkün değil.
Evet.
Doğu despotizmi moderni yeniden ihya etmesi mümkün değil. Bizim uzun bir demokrasi tarihimiz var. Aksine Türkiye'nin demokrasi ve özgürlükler yolunda ilerleyerek bu problemi çözmesi lazım.
Şöyle bir problem de var bunun beraberinde. Demokrasiyi geliştirirken eğer siz bu demokrasinin son derece hayatiyetini sürdürebilmesi bakımından gerekli olan kültürünü inşa edemiyorsanız, o şehirli kültürü, civitas dedikleri şehirli kültürü, sadece demokrasinin kurumları marifetiyle bir arada yaşamayı mümkün hale getiremiyorsunuz. Demokrasinin imkanlarını kendi sektör amaçları için kullanan bu yeniden kabileleşme eğilimleri çatışma ve gerilimin yeni kaynakları olabiliyorlar. Demokrasiyi esasen kendi dar grupçu çıkarlarını azamileştirmenin uygun zemin olarak görüyor. Özgürlükleri başkaları için özgürlük değil, kendisinin gelişebilmesi ve daha fazlasını alabilmesi yolunda bir imkan ve fırsat olarak görüyor. Çünkü o civitas dediğimiz demokratik kültürün yaslandığı zeminde kişinin aşiret bağları üzerinden değil, birey olarak hareket etmesi ve kolektif çıkarları bunun üzerinden görmesi lazım. Türkiye'nin henüz bu manada demokrasi kültürünü tam olarak inşa edebildiğini söyleyebilmemiz mümkün değil. Yaşadığımız zorluklar esasen gelişmekte olan bir demokrasinin zorlukları. AKParti 13 yıllık iktidarı döneminde bu demokrasiyi çok daha ileri aşamalara taşıdı.
Evet.
Dikkat ederseniz geçmişte vesayetçi yapı dediğimiz ve bizim de çok mücadele ettiğimiz yapı bu tür terör kaynaklı, terörle ilişkili sosyal çevreleri bloke etmek amacıyla bir tür gericilik ve bölücülük adı altında iki farklı merkez kaç unsur oluşturmuştu ve bunlara karşı sürekli sopa kullanıyordu. Bu doğru bir yaklaşım değil. Türkiye'nin mutlak surette kendi sosyal hikayesiyle barışan bir siyasal ilişkiler alanı kurması gerekiyordu. İktidar ilişkilerini
Ama sizin tam da söylediğiniz bu noktada işte çok cesaretle AKParti devleti dönüştürerek, bunu altını çiziyorum. Çünkü deniyor ki işte ya geçmişte de bu Kürt meselesinin çözümüne dair bir takım adımlar.
çok önemli.
Hayır, onlar kaçak göçekti. Yani devlet dönüşmeden, devletin bir takım muktedirlerinden gizlenerek Sayın Özal'ın irtibat kurması, Sayın Erbakan'ın, Sayın Demirel'in Diyarbakır'da kurduğu Kürt devleti tanıyorum. Bambaşka bir bağlam. Ama AKParti devleti dönüştürerek yaptı ve tam da artık her şeyin konuşulabildiği bir dönemde niye bu?
Bakın, AK Parti'nin yaptığı devrim kesinlikle devrim. Ve yeni Türkiye derken içini doldurduğu husus Türkiye'de iktidar ilişkilerini dönüştürmektir.
Evet.
Eğer siyaset bütünüyle halka açılır ve siz meşru yollarla siyasete katılabilme, etkin olabilme, şu parlamentonun çatısı altında Sözlerinizi söyleyebilme ve iktidar ilişkilerinde bir rol alabilme imkanına sahip oluyorsanız bu çok önemlidir. AKParti bunun önünü açtı. İktidar ilişkileri ülkelerde kolay dönüşmez. Ve geçmiş tarihe baktığımızda da daha çok devrimlerle olan bir iştir. Sovyet devrimi, Fransız devrimi, İngiliz devrimi vesaire. Bu onlarla yarışır bir dönüşümdür. Bir vesayetçi yapıyı tasfiye ediyorsunuz ve siyaseti bütünüyle halka açıyorsunuz. Diyorsunuz ki meşru mecralar üzerinden siz gelip burada bu parlamentonun çatısı altında mücadeleyi sürdürebilirsiniz.
Evet.
Ama unutmamak gereken bir husus var. Ortak çatı ve bir arada yaşama. Çünkü eğer bu hedefi kaçırırsanız aslında her kabile niteliği kazanmış siyaset, her aşiret niteliğini kazanmış olan siyaset kendi cehennemini yaratır. Yani hiç kimse çatışmacı bir anlayışla ben demokrasiyi istismar edeyim, özgürlükleri istismar edeyim, bir tarafta da terör faaliyetleri marifetiyle kendime alan açayım ve buradan egemen olduğum bir coğrafya oluşturayım mantığıyla davrandığında sulhu ve sükûnu sağlayabileceğini, kendisi için kurtarılmış bir bölge oluşturabileceğini düşünmesin, böyle bir hayale kapılmasın. Bu coğrafyada barış ve kurtuluş ancak birlikte olabilir. Türklerin de barışı, Kürtlerin de barışı, Alevilerin de Sünnilerin de barışının yegane yolu budur.
Ortak yurt, ortak yurt imgesinden.
Ortak çatı ve ortak çatı ve sürekli terörü yedekleyerek birbiriyle çatışıp demokrasinin imkanlarını da alan kazanmak için kullanan bir akıl hepimizi cehenneme götüren bir akıl olur. Şimdi bizim Türkiye'de yaşadığımız hadise şu. Kürt meselesine ilişkin olarak 84'ten bu yana bir terör faaliyeti var. Terör faaliyetini çeşitli gerekçelerle meşrulaştırmaya çalışan bir akıl da var. Bunların hiçbirisine katılmıyorum. İktidar ilişkilerinin dönüştüğü, demokrasinin yerli yerine oturduğu bir zeminde siz eğer meşru siyaset yapabiliyorsanız, bunun yolları açılıyorsa, bahsettiğiniz her türden problemin etnik olsun, inanç olsun çözüm yolunu mutlak surette barış içinde söze dayalı siyasete, meşru siyasete dayalı yollarla telaffuz etmek, çözmek durumundasınızdır.
Tam burayı biraz açalım mı?
Eğer terörü yedeklerseniz, terörle alan oluşturmaya çalışırsanız, terör sopasını kullanarak kimilerini terbiye etmek, çıtayı daha yukarıya çıkartmak ve kendi aşiretiniz adına, o kanlı aşiretiniz adına ki savaş ve çatışma aşireti kanla boyar, kazanımlar elde etmeyi planlarsanız, herkese cehennemin kapısını açmış olursunuz.
Şimdi mesela PKK bu açıdan, hani tam da söylediğiniz noktayı biraz açayım. Şimdi çözüm süreciyle birlikte artık her şeyin sözle söylenebildiği bir döneme girdik. Yani sözle söyleyip de işte sadece böyle silahla anlatılan ama sözle söylenemeyen hiçbir şey kalmamıştı.
Evet.
Her şey tartışılıyordu. Kanallarda ben işte federasyon ya da ayrı devlet olur mu olmaz mı bile tartışıldığını gördüm. Bölgeye gittik, söylenen şey ya biz artık her şeyi derdimizi sözle anlatıyoruz. Bambaşka bir dönem var. Şimdi tam da böyle bir atmosferde PKK'nın yeniden silaha sarılması, şiddete dönmesi kendisi açısından da bir varoluşsal sorun taşımıyor mu? Bir risk yok mu?
Mesele şu.
Yani dönüp demeyecek mi ya ne oldu da bunu yaptın?
Bakın, silahlı mücadele Kürt meselesinin önündeki geçmişte de en büyük engeldi, bugün de en büyük engeldir. Silahın hayaletinin dolaştığı bir coğrafyada ortak barışı, ortak çözümü kuramazsınız. Kanın olduğu bir yerde ortak barışı sağlayamazsınız. PKK silahlı mücadeleyi sürdürürken 84'ten bu yana esasen çok önemli amaçlarından birisi etnik kimlik bilincini yükseltmektir.
Evet.
Çatışma üzerine. Türkler ve Kürtler arasındaki fay hattını derinleştirmektir. Eğer siz bir tarafı çok kendine özgü bir tarzda yeni bir kimlikle donatmak istiyorsanız bir düşman göstermeniz lazım. O düşman gösterdiğinizin illa hasım olması gerekmez. Hasımlığın taşlarını döşersiniz. Öldürürsünüz ve ölürsünüz. Öldürme ve ölüm hasımlığı doğuran iki temel unsurdur. Ölümlerle kendi tabanınıza dersiniz ki bak bizi öldürüyorlar. Öldürürken de dersiniz ki bak sizi öldürüyoruz. Neticede düşman olalım. Terör örgütlerinin yöntemi, tarzı belli bir sosyal kesimi etnik kimliğiyle bütünleştirmek, onu mobilize etmek amacıyla kullanmak niyetli bir yöntemdir silahlı mücadele. PKK bir silahlı örgüt olarak doğdu. Kürt meselesini kendisinin en azından belli kesimler nezdinde meşrulaştırıcı unsur olarak telaffuz etti. Başka işler de yaptı. Silah kaçakçılığı yaptı, beyaz kaçakçılığı yaptı vesaire. Ve bir organizma oluşturdu. Organizmalar yaşamak isterler. Sürekli kendilerinin gerekli olduğunu ihsas etmek isterler. Kime karşı? Aynı zamanda olağan siyaset yoluyla bu işleri çözmeye kalkanlara da kendi varlıklarını hatırlatmak için, sadece karşıdakine değil, asıl efendi benim demek için.
Evet.
Paradoks şudur. Bir taraftan meşru siyaset marifetiyle parti kuracaksın, mücadele yürüteceksin. Ama diğer tarafta da dağda elinde silahla çatışacaksın ve her an çatışmaya hazır vaziyette bekleyeceksin.
Evet.
Bu iki farklı akıl demektir. Dağdaki akılla siyaset yapan akıl aynı olamaz. Ne olursa olsun aralarında farklar vardır.
Peki.
O zaman işte silahlı terör örgütü sahada siyaset yapanın üzerinde de baskı oluşturmak amacıyla kendi hayaletini sürekli besleme lüzumunu hisseder. Türkiye'nin terörle mücadelesi kesinlikle çok kararlı bir mücadeledir, onu belirteyim. Ve Türkiye'nin şansı şudur. Cehennemin kapılarını bir takım çevrelerin açamayacak oluşuna ilişkin en önemli şansı şudur. Türkiye'de çok geniş bir kesim, Alevisi, Sünnisi, Türk'ü, Kürdü ortak hayata inanıyor, ortak çatıya inanıyor, devletin meşru gücüne inanıyor.
Peki.
Bunlar önemlidir.
Peki. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili Profesör Doktor Sayın Naci Bostancı. Çok çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ediyorum.
Evet, Seda Selek, saat 15'te Meclis Genel Kurulu toplanacak ve Türkiye'de son dönemde tartıştığımız çok elzem bir başlık. Terörü konuşacaklar. O terör konusunda ortak akıl yürütmeyi konuşacaklar. Biz de gün boyu meclisten buradaki atmosferi sürdürmeyi, aktarmayı sürdüreceğiz.
O halde şimdilik teşekkür edelim. Evet, olağanüstü bir gündemle toplandı. Bugün toplanacak saat 15'teki oturumla meclis sayın seyirciler terör konuşulacak. Öncesinde son dönemdeki gelişmeleri meclisin atmosferini aldık. 24 Ankara Haber Müdürü Melik Yiğiter'den konukları da vardı. Haber maratonumuz devam edecek saat başına sayın seyirciler. Moderatörde Merve Türkay karşınızda olacak. Bizden bugünlük bu kadar diyelim. Yarın sabah saat 10'da yine karşınızda olacağız. Hoşçakalın.
Üreten Türkiye.